Merhaba, ben Nezaket Beyoğlu. Lüks konut uzmanı, ticari gayrimenkul danışmanıyım. Bugün sizlere Re/Max ile olan serüvenimi anlatacağım. Re/Max ile Akmerkez'de yöneticilik yaptığım yıllarda tanıştım. Remax'ın çalışma şekli ve gayrimenkul sektörüne yaklaşımı benim bu sektöre olan bakış açımı tamamen değiştirdi. Ve ben de Re/Max ile çalışmalıyım diye düşündüm. Re/Max ailesi ve topluluğuna katılmak sadece iş açısından değil, aynı zamanda kişisel gelişim açısından da büyük bir fırsat sundu. Birçok önemli deneyim ve çok güzel insanlar kazandırdı bana. Remax'taki eğitim ve destek kaynakları, mentorluk programları ve bizlere sunduğu fırsatlar gerçekten paha biçilemez. Remax'ta gayrimenkul danışmanı olduktan sonra hedefim aranılan lüks konut uzmanı olmaktı. Bu hedefime ulaştım ve uzmanlığımı aldığım eğitimlerle geliştirmeye devam ediyorum. Re/Max ile geçirdiğim bu serüveni paylaşmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum ve Re/Max ailesine teşekkür etmek istiyorum. Siz de işinizin patronu olmak istiyorsanız Remax'ta buluşalım. İyi ki Re/Max, iyi ki Nezaket Beyoğlu. Kaliteli hizmetin doğru adresindesiniz.